Köpekler var mı? Harcıyorlar herhalde. Var ya. Harcıyorlar. Harcıyorlar. Burada köpekler onları.
Çekebilir miyim fotoğrafını?
Çekebilirsin tabii. Neden sonra
Ellerim de.
Uzmanlar ve balıkçı esnafı aynı fikirde. Marmara Denizi kirlendikçe tezgahtaki fiyatlar da artıyor. İşte onlara bir örnek karides. Karides 2 sene önce 25 lirayken şu anda 100 lira.
Türler azalıyorlar. Avcılık bunlardan birisi. En büyük sebeplerden birisi aşırı avcılık. Avcılık değil, aşırı avcılık. İkincisi de kirlenme şüphesiz. Kirlenmeyi yok sayamayız. Kirlenme önemli. Çünkü işte ekosistemin korunması açısından kirlenmenin önlenmesi lazım. Bunun için de arıtmaların yapılması lazım. Arıtmalar için yatırım yapılması lazım. Marmara Denizi için ciddi bir planlamanın yapılması lazım. En son kalkan balığı Marmara Denizi'ndeydi, yok. Uskumru yok. Kolyoz yok. Orkinos yok. Dil balığı yok. Kırlangıç yok. Bu yoklar listesini size daha çok sayabilirim. Aşırı bir avcılık yapıldı bir dönem. Mesela 1500 tonlardan bugünkü avcılık 300 tonlara indi. Üretimde azalma var. Dolayısıyla karides Marmara Denizi'nde çok fazla avlandı. Ama bu karides değil, öteki balıklar için de geçerli. Sadece karides meselesi değil. Marmara Denizi'ndeki biyolojik çeşitlilik için karides çok önemli. Çünkü uskumru karides yer ama uskumru da kalmadı.
Marmara Denizi'nin dip yapısında, yani bentosunda karides çok önemli çünkü dipte yaşayan bir canlı türüdür bu. Ağırlıkla hem Türkiye'de iç pazarda hem de yurt dışına ihraç edilir. Onun için karides avcılığının sürdürülebilir olması lazım. Karides, çok fazla karides avcılığı yapılıyor. Ancak karidesten ayrılamayan, birlikte dipte yaşayan deniz yıldızından tutun deniz kestanesine, küçük balıklara kadar birçok tür karidesle birlikte yakalanıyor. Bunların yakalanmaması lazım. Ağ gözü açıklıkların düzenlenmesi lazım. Bir ızgara sisteminin yapılması lazım. Onun için bu karides meselesi ciddi bir mesele. Hem biyoçeşitliliğin korunması açısından hem de Marmara Denizi'nde bu avcılığın devam etmesi açısından bu çok geleneksel olarak devam eden bir avcılıktır. Küçük balıkçılar tarafından avcılık yapılır. Eğer karidesin sürdürülebilirliğini sağlayabilirsek küçük balıkçıların da avcılığını ve yaşamlarını devam ettirmesini sağlayabiliriz. Aksi takdirde karides biterse küçük balıkçılar da avlayacak karides bulamayacaklar ve günlük hayatlarında zor durumda kalacaklar. Onun için öyle bakmak lazım meseleye. Ekosistemin tabanında oldukları için karidesteki azalma öteki türlerin azalması da demek. Karidesteki azalma Marmara Denizi'ndeki biyoçeşitlilikteki hem azalma hem değişim demek. Onun için karides deyip geçmeyeceğiz. Karidesin korunması için yeni tedbirler almamız lazım. Avcılığın bir kota sistemiyle yapılması, düzenlenmesi gerekir. En azından tekne sayılarını azaltmak lazım. Ve tekne sayını azaltırken de bölgesel balıkçılığa geçmek lazım.
Bundan 10 sene, 15 senesine göre şu an %30'larda %35 çeşit balık vardı Marmara'da. Balıklar azalıyor, nüfus çoğalıyor, insanlar şeylere uymuyor, kurallara uymuyor. Yani buna göre bir önlem alınması lazım. Şimdi bakıyorsun 10 liralık balık oldu 50 lira. 50 liralık balık yarın olacak 150 lira. Bunlar hep resimlerde göreceğiz böyle giderse. Yani bu çocuklarımıza ne öğreteceğiz? İstavrit hamsi bu sene istavrit hamsi olmadı ki fazla. Şimdi karides var, yok değil. Ama eskiden 100 kilo çıkıyorsa şimdi 10 kilo çıkıyor. Azaldı yani. 2 sene önce 25 milyondu, şimdi 100 lira.
Bu sene balık sezonu tabii istediğimiz gibi gitmedi. Sadece palamutta biraz şansımız vardı işte 3 ay bir palamutçuluk oldu. Ondan sonra çinekop bekledik ama beklenenin altında kaldı. Hamsi tam yüzümüzü güldürecekti, yasak geldi ona da, ince diye yasak geldi Karadeniz'de. O yüzden bu sene sezonu biraz buruk kapattık. Hamsi 30 lirayla başladı, 30-40 o civardaydı zaten palamut zamanında bütün balıklar düşmüştü palamuttan dolayı. Sonralardan yasak gelince 100 liraya kadar 100, 120, en sonunda zaten 150 idi. Dünden sonra da daha hamsi gelmiyor.
Evet. Çinekop ne kadar kilosu?
Çinekop 250 lirayla 300 lira civarında devam ediyor. Palamut şu an yok zaten. Buzhane palamutları var. Bir de normal taze palamutlar da onların da tanesi yine 55-60 lira civarında. Geçen sene ne kadardı mesela bir palamut tanesi 30 liraydı, 30-20 liraydı. Hamsi 20 liraydı, 40 liraydı. Ondan bir önceki seneler 10 liraydı, 15 lira civarındaydı. Bu sene ta 100 liralar oldu yani. Çinekop 50 liraydı, şu an 250-300 lira civarında.
Karides geçen seneler 50 lira 60 lira civarındaydı. Bu sene de 100 lira. Maliyetlere göre değişiyor zaten. Yüksekliği yine 100-120 civarında, daha da yüksek olmamıştı.